Herkese merhaba, çok çıkıyor bir yok arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar ters yüz okulundan kaçacağım dostlarım. Oley yuhu. Arkadaşlar bakın bu ters yüzlerden tabii ki en sevdiğim olan, tabii ki en harika olanı Neşe. Çünkü çok neşeli bir insan. Arkadaşlar bu görmüşsünüz Neşe. Neşe bir okul öğretmeni oldu. Ve diğer ters yüz karakterlerini oyunun ilerleyen kısımları göreceğiz. O yüzden hızlıca video like atıp kanala unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi dostlarım. Şimdi hızlıca bakalım ne yapacağız. O bize bir tane masa lazım. Şu masayı alayım bakayım. Of. Dostum açıl aç aç çık buradan. Dostum çık. Oğlum doldurmayın buraya, hayır. Dolduruyorlar, çok sıkıştım. Heh. Şöyle zıpla, oh. Şöyle zıplarsak oh be vardık. Yeter şu anda bakalım parkur şu an kısmımız. Arkadaşlar var, ters yüz çok seviyorum. Oh, sonunda yetiştim. Ters yüz çok seviyorum ya. Vallahi bir sürü karakter var. Bakın ha. Neşe var tabii, ters yüz yeni çıkan filmi hepiniz biliyorsunuz. Orada daha güzel karakterler de var. Şu an Neşe, üzüntü, öfkeli, korkak, bir de neydi? Yani yeşil vardı. Yeşilin ismini unuttum. Arkadaşlar biliyorsanız lütfen yoruma yazın ya. Çok merak ediyorum. İsmini unuttum dostum ya. Şu an aklım karıştı. İsmini tamamen unuttum. Hadi dostum tırman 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 hızlıca. Arkadaşlar buradan kaçmalıyım çünkü ters yüz de olsa beni yakalayacaklar arkadaşlar. Beni ters ters çevirip dövecekler. Ters çevirip dövecekler beni. Hadi dostum of. Hadi uç uç yüksel yüksel işte bu. Harikayım dostum, şimdi buradan zıplıyorum. Oo bak borunun üstüne gidiyor. Aşağı baksana, aşağısı var ya. Oha aşağısı ne kadar korkutucu gözüküyor. Of dostum her neyse biz kaçalım buradan. Aşağıya boş ver, aç şu kapıyı. Oo merdiven istiyor bizden. Merdivenimiz var burada dostum. Oo bak burası yüksekmiş ya, buradan zor zıplarız. Hadi oh be yetiştim işte bu dostum. Arkadaşlar aşağı düştü bak. Burası neresi? Abo bak burası ne böyle? Valla buraların hiç gitgide gizli yerlere çıkıyor ya. Burası çok ilginç olmaya başladı. Oo bakalım burada ne var? Boş, simsiyah bir şey var ya, hiçbir şey yok. Burada ne var bakalım? Hiçbir şey, simsiyah var. Bir anda korkacak gibi hissediyorum kendimi. Koş dostum koş koş. Tamam arkadaşlar hiçbir sıkıntımız yok. Hadi koş dostum koş koş, süper kahramanlar. Neşe hayır. Arkadaşlar Neşe geliyor, hayır hayır hayır. Neşe uzak dur benden, git buradan. Ne yapacağım? Solda anahtar, diğer tarafta, hayır onu şimdi atladım, hayır. Hayır Neşe uzak dur benden Neşe. Neşeli neşeli koş dostum. Hayır hiç gülmüyorsun ama Neşe. Anahtar sıkış, hayır. Hadi hadi dostum kaç. Aa bu yine geldi. Neşe geliyor ya. Ben, anahtar ne tarafta? Bu tarafta yok ama anahtar. Galiba hayır hatırladım şimdi sağ tarafta. Şimdi hatırladım ya, bakayım burada mı? Anahtar burada da yok. Nerede anahtar? Neşe geliyor dostum, olmaz, koş dostum koş. Neşe geliyor şimdi oyalanma sırası değil. Neşe uzak dur benden Neşe. Neşe bak seni öfkeye tanıştırdım şimdi. Öfkenin 5 kolusu. Lan oğlum anahtar yok. Abi bu anahtar yok, ne yapacağım? Abi ne yapmalıyım, anahtar nerede? Anahtar lütfen bir yana çık. Aa aşağıda güçlerimiz varmış, bakalım bu ne? Anahtar sabahtan beri elimde miydi? Anahtar inanmıyorum arkadaşlar. Anahtar sabahtan beri elimdeymiş. Neşe uzak dur benden dostum. Dostum benden uzak dur Neşe. Hayır Neşe yakalama beni, hayır. Çabuk çabuk. Bas şu tuşa. Hayır Neşe yakalayamazsın. Aha Neşe la la la. Arkadaşlar Neşe'den kaçtık güzel. Ama Neşe belki tekrar karşımıza çıkabilir. O yüzden şimdi büyük konuşmak istemiyorum. Büyük konuşursam başıma büyük şeyler gelir.
Haydi dostum buradan kaçmalıyım. Çabucak dostum. Anahtar en başından bir bizdeymiş dostum. Bunu nasıl görmedim? Hiç fark etmemişim be. O yaşasın. Doink. Abi çok eğlenceli bu. Abi güzel. Oo bak çubuk üstüne yürüyorum bak. Dev bir çubuk üstüne yürüyorum. Ben harikayım. Neyim böyle ya? Haydi dostum zıpla aşağı sakın düşmeden. Harika. Bir tane daha zıpladık. Çok iyiyiz. Aa, tekrar tırmanacağız. Abi o valla buraya iyice çılgınlaşıyor ya. Çok güzel oldu. Haydi dostum koş koş. Oo dikkat dikkat. Bak bunlar bir çok iyi çarpar. Koş dostum çabuk koş. Hop sakın. Yakalanmadım dostum işte bu. Bastım şuna. Oley uhu, dostum çok eğlenceli. Hop. Ya az daha devam et. Çok eğlenceli ya. Hep eğlence yerinde kalıyor dostum. Ama biz doink doink zıplarız. Doink doink. Çok güzel bak şu an çok iyi. Doink. Abi çok eğlenceli zıplamak ya. Abi çok eğlenceli. Oo burada ne yapacağız? Ne? Basket topu atacağız arkadaşlar. Basket atmamızı istiyorum bizden. Tamam basketimizi hazırlarız. Biz eski basketçiyiz dostum. LeBron James sağdan soldan sağdan soldan. Evet zıpladı ve attı golü. Atamadım. Bir kez daha deneyelim dostum. Ben bir kez daha deneyeceğim. Yapayım eğer şu kafayı kaldırıp attık şunu. Gitmedi. Üçüncü nur var dostum. Üçüncü nuruna güvenmeliyim. Haydi pekala kafayı kaldır. İyice kaldır. Odaklan. Nişan al ateş. Hayır uçta kaldı. Tamam dostum sonuncu. Son atışı bu yapacağım arkadaşlar. Yapacağım. Yapacağım. Hop attım. Hayır ya direğe çarptı olamaz. Arkadaşlar ya bu çok uzun sürecek ki. Basket atamıyorum ben. Basketçi miyim değilim göremiyorum. Şu kafayı iyice kaldır. At şuraya. Hayır girmedi mi? Nasıl ya olamaz. Tamam dostum bir tane daha al o zaman sonuncu hadi. Bunu yaparız arkadaşlar. 106 diyor. Biz hemen buradan skoru geçmeliyiz. Hop attım. Hayır ah. Lan takıldı. Giremiyor. Hayır olamaz. Hayır hayır. Haydi yapacağız yapacağız. Hadi dostum. Hayır olmadı. Tekrar deneyeceğim. Ah açılmış kapı. Geçebiliyor muyuz? Ya ne uğraştın oyun bir saatte açıkmış arkadaşlar kapı. Aa üzüntü al sana üzüntü. Atamadım basket. Buradaki basket topu alamıyorum. Üzüntü gel hayır dostum üzüntü. Üzüntü lütfen gelme buraya olamaz. Hayır hayır yaklaşıyor gel şöyle şey yapayım. Yok duvar yok burada her taraf sıkışmış. Üzüntü gelme dostum üzme beni lütfen yaklaşın beni daha fazla üzme. Hayır. Hayır üzüntü bunu bana yapma. Nereden gideceğim? O tuvalete gitmeliyim. O üzüntü alttaki araba yakıyor bak üzüntü lütfen bunu yapma. Hayır üzüntü. Kaç dostum kaç üzüntü geliyor hayır hayır. Abi o sonuna nasıl hızlandı ben gördünüz mü siz onu ya? Oo üzüntü ne yapıyor? O drift çekiyor üzüntü bak bak çakala bak. Koş dostum koş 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 çabuk yaklaşıyoruz. Hayır üzüntü çok hızlı geliyor hayır. Hayır üzüntü bunu yapma bana. Üzüntü bak beni üzme üzersen beni gösteririm sana. Hayır hayır, hayır çabuk aç kapıyı. Çık çık nereden? Bu değil bu değil. Aa buymuş lan. Of of. Üzüntü üzgünüm dostum üzgünüm. Üzüntü sen neydin böyle dostum ya beni çok üzüyorsun ha. Hop burası neresi? Yine mi basket yeter? Ben basket atamıyorum dostum. Oyun niye ben hala basket oluyorsun? Atamıyorum işte basket atamıyorum. İstediğim yere bir türlü gitmiyor. Arkadaşlar ya bunu bir türlü atamıyorum. Buna ya atmanın daha kolay yönünü ben yoruma yazın. Ben hiç bilmiyorum çünkü. Attım. Abi ya daha mı yukarı basmalıyım acaba? Tamam daha yukarı bakalım. En tepeye bakıyorum şu en tepedeyim. Kafam şöyle şurada. Attım. O vurdum. Aa demek ki kafamızın ta en tepesine kadar kaldırmamız gerekiyormuş. Vay öğrendim bunu da bak ha. Yeni bir şeyler öğrendim. Oley. Harika dostum zıplayalım hadi. Uç dostum uç. Özgürlük lan lazerler uçma. Özgürlük lazerler değil dostum. Özgürlük temiz havada dostum. Bak güzel bak güzel lazerler şöyle sıyrılırım. Sakın hiçbirine çarpmayalım dostum. Eğer bir tanesi beni çarparsak beni dümdüz eder. Hadi dostum yetişeceğim. Oley. Of. Böyle yaparsak oh be. Sağ mı sol mu? Sağ sol. Sağmış arkadaşlar. Hop buraya aşağı doğru indik.
Yine aşağı indim. Neresi burası? Abo kayboldum burada ya. Nereden gideceğim hiç anlamadım. Oba. Oh, ben sürekli aşağı düşüyorum ama kayboldum galiba. Kesin kayboldum arkadaşlar. Ben nereden gideceğim ya? Yolu bilmiyorum. Bir kez daha mı aşağı? Oho. Aa hadi sonunda. Oh be sonunda çıktım arkadaşlar. Sürekli aşağı düş düş düş. Yoruldum, bu ne ya? Bas dostum. Uf, sağlam bir enerji içi hadi dostum. Öf, efsane güçlüyüm, harika hızlıyım. Oho işte bu dostum harika. O trambolini severim. Of trambolin güzel zıplama arkadaşlar. Trambolin hızlıyken trambolin zıplamak çok zor. Oba evet. Oba yaşasın. Oba mükemmel. Ha sürekli gerçekten sonra oba var. Oba. <laughs> Harika dostum, böyle devam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı iyiyiz hadi. Of harika ya, çok eğlenceli gidiyor. Of güzel. Of harika zıpladım. Oğlum ben neyim böyle, efsaneyim ha yalnız. Of güzel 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 harika hadi ya. Son saniye düştüm ha. Az kaldı görmüyordum. Geğirdim, aç kapıyı. Oh arkadaşlar bu ne? İşte bu yeşil ismini hatırlıyorum. Bunun ismini lütfen bana söyleyin. Neydi senin ismin? Yeşile çimkirilik. Tiksinç bir şey. Hayır geç başlayalım. İsmini hatırlayacağım, ben geç bastım. Çabuk dostumuzdan. Of harika harika. Haydi dostum bunu geçeceğiz. Gel buraya, neydi? İsmini atlamam lazım. Bas gaza dostum hadi. Hu, işte bu. Üstten zıpladım. <laughs> Üstten zıpladım, gördünüz mü? Harikaydı. Of kapı açıldı. Ha, nerede, arkamda mı? Ha, bu arkama bak, geri geri sürüyorum. Bak geri geri sen bakar sürüyorum. Hop sakın kaza yapma. Kaza yapacak aslında. Ya bu kadar dostum hızlı hızlı hızlı. Hadi dostum süper bir uçuş ver orada. Süper uçalım. Uhu. Nerede, arkamda mı? Abo arkamda hemen. Abo hızlı hızlı, daha hızlı daha hızlı. Çabuk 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 çabuk. Hayır kaza yapacağım. Sakın kaza yapma. Haydi dostum. Bir an önce var mı? Oo arkamda galiba. Abi yakın bak bana ha. Aa, bana çok yakın. Harika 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 çok iyi. Ay düşüyordum az kalsın sakın. Uç dostum uç. Özgürlük için uç. Son gaza bastım hadi. Hadi hadi yetişemeyecek o bize. O bize yetişemeyecek. Hop kapıdan geçtim. Düz gidiyorum bak. Hız alamadım. Hiçbir hız alamadım. Alamaz olamaz gelecek. Abo yetişecek bana, yetişecek. Ay çok hızlı geliyor, çok hızlı geliyor. Ve birincilik işte bu dostum. Arkadaşlar ismini atlayamam. Ben hiçbir atlayamam ismini. Onun ismi neydi acaba? Hiç hatırlayamıyorum şu an. Vallahi hiçbir şey hatırlayamadım. Evet tırman dostum tırman. Ama arkadaşlar nasıl bir araba sürdüm gördünüz mü? Bu arabayı kimse öyle kolay kolay süremez dostum. Ben en iyi araba sürücülerinden biriyim. Süper bir araba sürdüm ya. Harikayım ben ya. Efsaneyim dostum. Zıpla buradan. Of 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 of. Güzel. Aşağı. O aşağı mor diken'e bak abi. İlk defa giriyorum. Ha kaçıyor muyuz? Özgür teneffüse mi gittik? O eve gideceğim arkadaşlar, eve doğru gideceğim. Ha ev değil bu. Ha teneffüse çıktım. Hocam. Hocam hayır. Hayır hoca geldi. Tükür şuna. Tüküremiyor. Ay kitap atıyor bana. Sen bana nasıl kitap atarsın? Hocam kitap atmayın lütfen. Hocam atma. Hocam atma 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 hocam. Hayır atma. Arkadaşlar bu yeni olan karakterin ismini hatırlayanız var mı ya? Bu acaba hangi filmdeki acaba hangisiydi ya? Endişe miydi? Endişe olabilir bak. Endişe çok iyi tahmin. Harika, al şuna vur şuna. Abo bak yine geldi bu ya. Abo nasıl sıkacağım? Ateş edemiyorum. Tükürük atamıyorum. Hadi tükür şuna. Çok iyi tükürüm çok iyi. Harika harika.
Tükür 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 tükür. Tükür tükür. Tüküremiyorum, tüküremiyorum, tükür tükür. Çok iyi arkadaşlar, tükürüyorum. Oo, şu an çok iyi vuruyorum, harika. Harika dostum, şu an çok iyi vuruyorum ama benim canım azaldı. Tükür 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 tükür, çok çok. Arkadaşlar çok pis tükürüyorum ha, tersten tükürüyorum yalnız ha. Hortumun diğer tarafına. Abi şu an çok iyiyim bak, canım çok hızlı gitti arkadaşlar. Arkadaşlar başaracağım. Bu nedir ya? Tükürükte arka tükürük bezi bitti, hadi ya, tükürmekten yoruldum. Hadi artık. Hadi can çok az, tükür şuna. Evet. Arkadaşlar tükürdüm. Hoşçakal dostum. Boom. Oley, okul bitti. Şimdi eve gidelim. Hadi dostum aç kapıyı. Rüstem abi beni eve hep götür abi, götürmüyorsun. Eve götür beni. Rüstem abi eve gidelim hadi. Rüstem abinin bacakları nerede? Rüstem abi bacaklarım koltuğa girdi, hayır. Gidelim Rüstem abi. Arkadaşlar Rüstem abi beni unuttu ama olsun, ben çok hızlı şu an çok hızlı koşuyorum ama Rüstem abi yetişiyorum. Şu arkada bir enerji içeceği alıp geldim de. Rüstem abi beni unuttun dostum, bak sana yetiştim. Oba Rüstem abi seni geçtim dostum. <laughs> Ben senden önce, benden önce vardım olsun. Oh oğlum kel oldum lan. Anam kel oldum, keltoş oldum. Şunu alalım. Oo bak ne alsa buradan. Ve arkadaşlar Neşe okulundan kaçtık arkadaşlar. Oley. Bakın şu anda ters yüz hapishanesinden kaçmaya başladık. Ters yüz hapishanesi, ters yüz okulundan kaçtık dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.